Herkese selamlar arkadaşlar. Didim Akbük Hekimler bölgesindeyiz. Çok güzel bir arsa tanıtımı yapmaya geldik. Arsamız iki yüz yetmiş yedi metrekare köşe parsel. Hem yan tarafı hem de üst tarafı sokak arkadaşlar. E, gayet güzel bir lokasyonda deniz manzaralı güzel bir arsa arkadaşlar. Fiyatımız iki milyon yedi yüz yirmi beş bin lira. Pazarlığımız da mevcut. Hekimler bölgesinden biraz bahsetmek istiyorum ben size öncelikle. Hekimler bölgesi ikiz e, villa arsalarından oluşan e, bir kooperatif arkadaşlar. Kooperatifler e, fes olmuş. Herkesin kendine ait müstakil tapuları var. Vaziyet planlarına göre arkadaşlar her villanın da kendi bahçe payı, kendi sınırları belli bir e, şekilde e, yapılaşmanın devam ettiği, gelişmekte olan bir bölge burası. E, denize yaklaşık bir buçuk kilometre, merkeze de yaklaşık üç kilometre bir mesafesi var. E, bizim arsamızın olduğu konum bu evin e, bitişiğinde kalan e, lokasyon arkadaşlar. Bu evin bitişi ikiz, yani bu kısım yapılacak. E, şu an ön tarafta bir e, yeşillik, çalılar, ağaçlık e, bir şey olduğu için arkadaşlar manzarayı net gösteremiyoruz ama burada zeminden de komple deniz manzarasına hakimsiniz. E, arsamızın hem bu cephesinde hem de bu cephesi sokak aynı zamanda, bilginiz olsun onda da arkadaşlar. Yani çift cephesi yol. E, güzel bir villa çıkıyor arkadaşlar. Burada dilerseniz havuz yapma imkanınız da mevcut oluyor bahçe paylarına. E, iki yüz yetmiş yedi metrekarede arsa payı var dedik arkadaşlar. Fiyatımız da iki milyon yedi yüz yirmi beş bin lira dedik. Onu da tekrar belirtmiş olalım. Arsamızın lokasyonu gerçekten çok güzel. Ana yola yaklaşık yüz metre bir mesafesi var. E, geri kalan bu ara yolumuz da patika yol arkadaşlar. E, ama yolumuz, ulaşımımız rahat ve kolay e, bir şekilde. E, dediğim gibi bu evimizin de bitişiği kalıyor. E, buradan da yine Akbük Koyu'na hakimsiniz. E, zeminden de komple deniz manzarasına sahipsiniz arkadaşlar. Arsamızın fiyatı iki yedi yüz yirmi beş. Burada e, bu bölgede e, bir villa alalım derseniz arkadaşlar ortalama fiyatları yedi buçuk bandından başlıyor bu lokasyonda olanların. E, deniz açısı güzel olan villaların, bahçe payı iyi olan villaların arkadaşlar ortalama iki, e, çok özür dilerim, yedi buçuk bandından başlıyor fiyatları. E, burada bir avantajınız, e, arsanızı aldığınız takdirde inşaatınızı kendiniz, kendiniz yaptırdığınız zaman e, yüzde otuz yüzde kırk bandında bir fiyat avantajınız olmuş oluyor. Bizim zaten hali hazırda Hekimler'de e, devam eden bir inşaatımız daha mevcut arkadaşlar. E, orası da e, yine hali hazırda bitmişlere göre bizim bitirme süremizdeki o zaman zarfıyla alakalı arkadaşlar yaklaşık yüzde otuz yüzde kırk gibi bir e, avantajınız e, oluyor. Fiyat avantajınız olacaktır burayla alakalı. Yani arsasını alıp inşaatınızı kendiniz yaptığınız, yapı, e, yaptığınız zaman e, bir karınız olmuş oluyor orada yüzde otuz yüzde kırk bandında diye tekrar belirtelim onu. E, burada arkadaşlar zeminde e, salon, mutfak ve tuvalet, üst katta üç adet yatak odası. E, en üst katta da teras olacak şekilde projeleri belediyede onaylı, mimarilerinde herhangi bir değişiklik yapmadan imalatını yapabilirsiniz. Ama genel anlamda da iskan alındıktan sonra çatı katlarında bir oynama yapılabiliyor. Zeminde bazı oynamalar yapılabiliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Siz de böyle bir arsa alalım, denizi görsün, ulaşımımız rahat olsun ee, ve bölgedeki emsal villa fiyatlarına göre yüzde otuz yüzde kırk bir avantajımız olsun diyorsanız arkadaşlar ekrandaki iletişim numarasından benimle iletişime geçebilirsiniz. Alıcısına hayırlı olsun diyorum.